Diğer gazetelerde olmayan bir manşet. Şimdi kentsel dönüşüm için sizleri bir Arnavutköy'e götürelim mi? Arnavutköy'ün başarılı, çalışkan genç belediye başkanı izleyelim.
İmrahor Mahallemizin geleceği için önemli bir adımı hep birlikte atıyoruz. Arnavutköy'de daha yaşanılabilir, daha güvenli ve daha modern bir ilçe haline getirmek için hep birlikte çalışmaya devam ediyoruz. İstanbul'un ve Arnavutköy'ümüzün depreme hazırlıklı hale gelmesi bizler için çok önemli bir husus. Hem güvenli hem de konforlu bir yaşam alanı sunacak.
Depreme dayanıklı olmayan binalarda yaşayan vatandaşlarımızla ilgili dönüşüme katkı sağlayacak bu projemizin hem ilçemize hem de İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.